Merhaba arkadaşlar. Süper bir pizza tarifiyle geldim. Dışarıdan almaya son. Kabımın içerisine bir adet yumurta, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir miktar un. Unun üzerine 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hafif ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumu iyice yoğuruyorum arkadaşlar. Mayalı bir hamur olduğu için iyice yoğrulması gerekiyor. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini streçle kapatıp dinlendiriyorum. Pizzanın sosu için 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı su ile salçayı açıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz. Rendelenmiş bir diş sarımsak. Sosumu iyice karıştırıyorum.
Hamurumu açmaya başlıyorum. Bu pizza tarifinden size 2 adet büyük boy pizza çıkacak arkadaşlar. Bana 2 adet çok diyorsanız hamurun yarısını dondurucuya koyup daha sonra tekrar çıkarıp yapabilirsiniz. Bu hamur o kadar güzel ki gerçekten bir daha yapacaksınız. Çok lezzetli, çok yumuşak bir hamur. Hiç hamur açmayan arkadaşlar bile bu hamuru kolaylıkla açabilir. Lezzethanem mutfağına abone değilseniz abone olup zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hamurumu iyice açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsinin içine hamurumu alıyorum. Köşelerini hafif içeriye doğru kıvırıyorum. Üzerini bir çatal yardımıyla deldiriyorum. Hava alsın, hamur fazla şişmesin diye. Pizza tepsisinde yapacaksanız çatalla deldirmeye gerek yok. Üzerine sosumu koyuyorum. Sosumu iyice her yere gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine kaşar peyniri koyuyorum arkadaşlar. Sucuk ve zeytin. Ben bu şekilde tercih ettim. Siz dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Mantar olur, biber olur, mısır olur, sosis olur. Siz ne seviyorsanız kullanabilirsiniz. Pizzaya her şey yakışır. Pizzamı hazırladım arkadaşlar. Fırına koyuyorum. Alt üst ayarda ortadan bir kat aşağıya olacak şekilde 200 derecede pizzamı pişiriyorum. Pizzam pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.